I said I'm moving too far. Get to class. Looking at a shooting
Herkese merhaba, herkese selamlar. Kahraman İlker kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoma geçmeden önce sizlere birkaç konuya değinmek istiyorum. Af konusunda pek çok kişiler video yapıyorlar. Lütfen bunların emeklerine saygı gösterelim. Çünkü onlar da bizler gibi af konusunun gündemde kalması için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bir video hazırlamak, araştırma yapmak öyle dışarıdan görüldüğü gibi kolay bir şey değil arkadaşlar. Şimdi devir birlik ve beraberlik olma devri. Lütfen arkadaşlar hep beraber videomuzu beğenelim, yorumlar yapalım. Güzel bir fikirlerle hep beraber birlik beraberlik içinde ilerlemeye çalışalım arkadaşlar. Videomuzda ne demiştik? Kabine toplantısı yapıldı ve önümüzdeki günlerde Cumartesi günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arkadaşlar yemin töreni yaptıktan sonra tekrar bir kabine toplantısında yeni kabine bakanları ile ilgili bir sunum yapması bekleniyor arkadaşlar. Yine pek çok kişinin üzerinde durduğu Adalet Bakanı gerçekten değişecek mi, değişmeyecek mi? Bu konularla ilgili bilgi olup olmadığı soruluyor. Yani büyük ihtimal Adalet Bakanı'nın değişmesinden yana olmayacağı gibi görünüyor. Herhangi bir sıkıntı olmadığı takdirde. Çünkü pek çok yasayı ve infaz düzenlemesini Bekir Bozdağ üzerinden eskiden olduğu gibi tekrardan verme gibi bir planları var. Kabine toplantısı yapmadan önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ile biliyorsunuz gidip görüşme yapmıştı. Bir 45 dakikalık bir ön konuşmaydı, bir ön görüşmeydi. Bunda da aralarında artık ufak tefek kabine ile ilgili, yeni bir kabine ile ilgili fikir alışverişinde bulunaraktan ona göre bildirdiler. Kendi görüşlerini söylediler arkadaşlar. Bu çerçeve içerisinde Cumhurbaşkanı biliyorsunuz Cumartesi günü yemin töreni ettikten sonra yeni kabineyi büyük ihtimal açıklayacaktır. Yeni kabinede sürpriz isimlerin olacağı söyleniyor. Sürpriz değişikliklerin olacağı söyleniyor. Biz de bunu bekleyip göreceğiz. Çünkü ne demiştik? 2023 yılı bizim yılımızın olduğunu söylemiştik. Adil yargılanmanın olmadığı, hak ihlallerin %77'leri bulduğu, suçlu ile suçsuzun birbirine karıştığı, yüz binlerce adli mahkum ve milyonlarca arkadaşlar bunların yakınları Genel af, adli sicil affı bekliyorlar ve pek çok da beklenen konular var arkadaşlar. Biz de demiştik af için tarih belli oldu. Yani önümüzdeki Temmuz'un sonuna kadar bir şeyler beklentileri var. Veyahut da Covid izni yine 1-2 ay daha uzatıp meclisi açıp ona göre bir hem toplu olaraktan bir fikir birliğine varabilirler. Çünkü bütün partiler af konusunda sıcak olarak yaklaşıyorlar. Hiçbiri biz af vermeyiz diye söyleniyor. Yine kimleri kapsayacak soruları var pek çok kişi tarafından. Arkadaşlar Covid izne çıkan herkes nasıl suç ayrım yapılmamışsa, açık cezaevini hak etmişse, çıkmışsa oradan Covid iznine ayrılıyordu biliyorsunuz. İşte arkadaşlar bu ceza indirimi bir 5 yıl gibi indirim verileceği söyleniyor. Yani yatardan bir 5 yıl düşecek arkadaşlar. Kimisi diyor dosya başı mı, kimisi diyor toplamdan mı? Arkadaşlar bu toplamdan bir defaya mahsus 5 yıl ceza indirimi olacak ve dışarıda suç işlememek şartıyla 5 yıllık bir koşullu salıverme diyebiliriz. Bir infaz düzenlemesi diyebiliriz. Yani genel af aslında değil arkadaşlar. Adı genel af gibi ama infaz düzenlemesi olan bir düzenleme yapması düşünülüyor arkadaşlar. İnfaz düzenlemelerinde biliyorsunuz denetimli serbestlik sürelerinin arttırılması vardı. Yine infaz düzenlemesinde koşullu salıvermelerde düzeltilmeler vardı. İnsanlar dışarıda sigortalı çalışıyorsa arkadaşlar lütfen dışarıda eğer Covid iznine gitmişseniz veyahut da Covid iznine geziyorsanız veyahut da herhangi bir koşullu salıvermeyle çıkmışsanız lütfen bir yerde sigorta olarak çalışmaya özen gösterin. Biliyorum siciliniz bozuk olduğu için pek çok yerlere girdiğiniz zaman talepleriniz, iş talepleriniz red olarak geliyor. Çünkü adli sicil kaydı istiyorlar sizden. Sicil kayıtlarında da sicilleriniz bozuk olduğu için maalesef işverenler yani mahkumlara pek iş vermek istemiyorlar. Biz de bunun için ne diyoruz arkadaşlar? Milyonlarca kişi ilgilendiren bir sicil affının 100. yıl nasıl geçmişse yeni bir yüzyıla başlamışsak ve Türkiye'nin 100. yılı için sicil aflarının gelmesini istiyoruz. Ehliyet afları bunlar arkadaş olabilir. Çünkü pek çok şoförler var. Evine ekmek götüren ehliyeti ile para kazanan insanlar var. Bunlar taksiciler var, kamyon şoförleri var, otobüs şoförleri var ve pek çok servis şoförleri var. Daha ismini saymadım. Pek çok kişi ehliyetleri sayesinde o işleri sürerekten, araçların başlarına geçerekten arkadaşlar bir evlerine ekmek götürüyorlar. Şimdi diyecekler ki ne? O zaman ehliyetini kaptırmasaydı veyahut da alkollü yakalanmasaydı. Arkadaşlar bir defaya mahsus herkes suç işleyebilir. Yani her an her şey olabilir. İnsan bir anda cinnet geçirebiliyor, kendini öldürebiliyor. Bir insan bir anda birini öldürebiliyor, katil olabiliyor. Yani dünyada her şey olabiliyor. Bak gördünüz bir anda Türkiye'nin 11-12 ilinde deprem oldu. Her şey sıfırlandı. İnsanların 40 sene, 50 senelik emek verdikleri, biriktirdikleri, dişinden tırnağından attırdıkları maalesef bir anda yok olup gidebiliyor. Yani demek ki insanın başına her an her şey gelebilir. Ne oldum dememeli, insanlar ne olacağım demeli. Bu yüzden de insanlara hor görmemek gerekiyor.
Yani ehliyet afları gelmesi gerekenlerden bir tanesi trafikteki ölümlü trafik kazaları hariç arkadaşlar ehliyet affının bir defaya mahsus olarak gelmesi gerekiyor. Onun dışında yine çek ve senetlerle ilgili mağdur olanlar var. Ekonomik sıkıntıdan dolayı borcunu ödeyemeyenler var. Alacakları olduğu halde alacaklarını alamayıp borcunu ödemeyip pek çok önden ceza çekmek zorunda, cezaevine girmek zorunda olanlar var. Yani bu tür olaylarda Türkiye'nin 100. yılına yakışır bir şekilde af gelmesi gerekiyor. Ne demiş Cumhurbaşkanımız da? Sizler bizlere iki bayram arasında güzel bir bayram yaşattınız. İnşallah Cumhurbaşkanımız da Devlet Bahçeli ile beraber de iki bayram arasında bizlere güzel bir bayram yaşatırlar diyoruz. Yine maalesef pek çok insanın avukat tutacak parası olmuyor. Veyahut da herhangi bir suç durumunda nasıl davranması gerektiğini veyahut da nasıl kendisini savunması gerektiğini, haklı olduğu konularda bile haksız görünebildiğini pek çoğumuz biliyoruz. Bu yüzden arkadaşlar bizim Instagram hesabımız var. Hiç çekinmeden Instagram hesabımız olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Gerçekten biz kimseden herhangi bir para talep etmiyoruz. Elimizden gelen ne yardım olabilirse veyahut da nasıl bir yol gösterebilirsek onun çabasındayız. Onun bir telaşındayız. Çünkü oraları gördük. Oraların hiç iyi bir yer olmadığını biliyoruz. Dışarıda insanların özgür olması gibi hiçbir durum yok arkadaşlar. Her zaman gündeme getireceğiz. Her zaman biz bunları söyleyeceğiz. Af gelsin, af gelsin, af gelmeli. Neden af gelmeli? İnsanlar neden af konusunda bu kadar yani çaresiz? Neden bu kadar kişi af istiyor? Biz insanlara bunları dile getirmeye, insanlara bunları gündeme tutaraktan duyurmaya çalışıyoruz. Lütfen sizler de bizim yanımızda olursanız seviniriz. Ve bizi ne kadar beğenip ne kadar yorumlar yaparsanız o kadar güçlü olduğumuzu da herkese gösteririz. Yine Instagram hesabımız var arkadaşlar. Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımızdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca yorumlar bölümünde her videomun hemen hemen yorumlar bölümünde Telegram grubumuz var arkadaşlar. Af konusunu konuştuğumuz, arkadaşlarımızın bulunduğu, orada soru cevap şeklinde konuştuğumuz toplu bir Telegram grubumuz var. İstiyorsanız oraya da gelerekten dahil olabilirsiniz diyoruz. Yani bizler hemen hemen her gün fırsat buldukça videolar çekmeye çalışacağız. Sizlerden istediklerimiz videolarımıza destek olmanız. Bu af konusunda pek çok kişi video yapabilir arkadaşlar. Bana diyor ki işte şu kişi böyle bir video yapmış, saçma sapan video yapmış. Arkadaşlar onun emeğine saygı gösterelim. Onun da bir bildiği vardır. En azından o da gündeme getiriyor af konusunu. Ne mutlu ki onun da bir çabası vardır. Yani burada arkadaşlar öyle videolar izlenerek de bilmem ne yapılan insanlar para kazanıp hayatını sürdüremezler ve geçimlerini sağlayamazlar. Buna inanın arkadaşlar. Ben bunu çok iyi biliyorum. Yıllardır da bu işi yapıyorum. Şu 4 aydır bilemedim 5 aydır af konusuna değinmeye çalışıyorum. Çünkü insanlara söz verdim. Her zaman yanlarında olacağımı söyledim. Yine ben Yine onun dışında arkadaşlar kripto para videolarımı yapıyorum. Değişik sosyal medya videoları yapıyorum. Oyun videoları yapıyorum. Bunları yıllar önce de yapıyordum. Ve yine şimdi yapıyorum. Bazıları diyor ki neden bu videoları yeni başladın? Bizi unuttun mu diyorlar. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Bizler sizleri unutmadık. Her zaman da yanınızdayız. Eski videolarıma, 4 sene önceki, 5 sene önceki videolarıma baktığınız zaman da orada da oyun videoları, değişik konudaki videoları, kripto videolarımı hepsini görebilirsiniz. Bizler elimizden geldiğince sizlerin yanında olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ve elimizden geldiğince de yanınızda olacağız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bunu söylemekten gurur duyuyoruz arkadaşlar. Bir videomuzun daha burada sonuna geldik. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Ve inşallah sevdiklerinizle beraber olursunuz. Ve hep mutlu, huzurlu, özgür bir şekilde yaşarsınız.